Çerçeveyi bu şekilde çizersek, Türklük nedir dersek, Türk'ü tarif etmek kolay. Hatta şöyle söyleyeyim, biyolojik anlamda insanı tarif etmek kolay. En azından duyulur, hissedilir, yani duyular üzerinden yaklaşılabilir. Fakat meseleye lık, lük ekleri eklediğimiz zaman kavrama çıkmamız gerekiyor. Kavrama çıktığımız zaman da tabii ki düşünsel bir anlam ifade etmesi gerekiyor. O yüzden Türklüğü tanımlarken gene ben bu iki hem duysal anlamda hem önce olguyu ortaya koyabilmek lazım, etnisiteyi ortaya koyabilmek lazım ve bu etnisitenin ortaya çıkış şeklini ortaya koymak lazım. Oradan Türklüğe doğru bir gidiş yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi soruna tekrar döner isem eğer, ben de bin yedi yüz seksen dokuz itibariyle ortaya çıkmış bir Türk milletinin olduğunu kabul etmiyorum. Fakat Türklüğün de etnisite anlamından da etnisite bağlamından da çıkarılmaması gerektiğini düşünüyorum deyip sözü tekrar hocama bırakayım isterseniz.
Yani bir soru daha sorayım hemen.
Evet, sor tabii tabii.
Beş Türk tarihi mesela beş bin yıllıktır falan gibi şeyler var.
Evet.
Yani siz Türklüğün oradan mı başladığını söylüyorsunuz yoksa Türklüğün hani değerler itibariyle beş bin yıl önceki Türk dediğimiz kavramla bugünkü kavram örtüşüyor mu?
Evet.
Yani nerede başlıyor Türklük tarih olarak?
Şimdi bir kere Türk'ün kendini ifade, ifade etmesi gerekiyor. Türk ne zaman ben kendime Türk demişim?
İşte nerede ifade etti ki tarih sahnesinde?
Orhun yazıtlarında biz bunu görebiliyoruz.
Ha, onu yaz.
Türk budun şeklinde bir topluluğu Türk olarak ifade etmesi, siyasal anlamda ifade etmesinde biz bunu görebiliyoruz. Fakat bu taşa kazınan ifadelerin bir altyapısı var. Yani neden durup dururken bir Türk, bir Türk ismi almaları gerektiği konusunun cevabını verebilmek lazım. Bu da insan topluluklarının toplumsallaşarak ve diğer topluluklardan ve toplumlardan izole olarak ortaya koymuş olduğu bir kültür birikimi üzerine toplumların inşa edildiği, bunun da siyasal bir veçe içerisinde şekil aldığını gözümüzden kaçırmamamız gerekiyor. Bu bağlamda tarihin bize yansıttığı veriler, arkeolojinin, tarihin, filolojinin bize yansıttığı veriler bizim İskitler çağından, yani milattan önce dördüncü yüzyıllara falan tekabül ediyor yanlış hatırlamıyorsam. O gün itibariyle bir kültür olarak Türk'ün izole anlamda diğer topluluklardan farklı bir şekilde ifade edildiğini görüyor ki zaten milli kimlikler biraz da ötekine karşı bendir. Öteki olmadan ben olmaz. Hakeza o büyük yazıtlar, büyük yazılar, büyük eserler ortaya koymuş olan antik Yunan toplumunun kendinden olmayanlara barbar demesi üzerinden dahi ki onların yazılı metinlerinde öteki kavramını da biz görebiliyoruz. Hakeza gene yerleşik toplumların kayıtlarında öteki kavramlarını da görebiliyoruz. Bu karşıtlıklardan da bir Türk izolasyonu, bir Türk neşvüneması görebiliyoruz diyerekten Türk'ü bu şekilde tarih sahnesine Andronova'dan, Asanova'dan ve Anav'dan daha sonra ortaya çıkarmış olayım.
Onu.